Safiye, gene aynı konuya dönüyorsun diyeceksin ama şu internetini bir açsana.
Efendim? Neden?
Ee, şu yüzden yüze diye bir site varmış. Bir bakalım kız, bir aç da o kadını bir araştıralım.
Ay hadi bakalım bari.
Hadi.
Dur. Ha, dur bakayım neydi şimdi bu kadının adı? Dur. Süreyya Dirlik. Ya yok çıkmadı canım bu.
Bana bak, kocadan ayrıldı ya bu kadın. Acaba genç kızlık soyadını mı kullanıyor dersine? Süreyya Girgin.
Aa, kız yemin ediyorum sendeki hafıza maşallah filde yok.
Aç kızım aç.
Heh bak buldum. Aha da bu.
Ay rezil. Bakar mısın? Yüzünün fotoğrafını koymuş ayol, ne ayıp şey.
<laughs> Ay annem aşk olsun. Kız bu sitenin olayı o zaten. Ama tamam bırak dur. Ay. Bakalım neler yapmışsın Süreyya Girgin. Hii. Anam kız bak bu kocayı atmış başından. Bütün Avrupa turlarına gitmiş ya.
Aa, nerelere gitmiş ayol, bak bakayım.
O İspanya, İtalya. Oh İngiltere bak.
Oh.
Almanya. Anam bu çok gezmiş ya. Ay bir sürü de fotoğraf paylaşmış.
Ayol ben daha evliyalar turuna gidemedim. Kadına bak, dünyayı gezmiş be.
Anne dur. Bildirim koydu.
Ne, ne koydu?
Bildirim dur. Eski bir dostla buluşma heyecanı et Ortahisar restoran. Ha biriyle buluşmuş.
Ay bu Fazıl Bey'le buluşmuş olmasın?
Ay yok artık anne sen de Allah Allah. Bak restorandan manzara resmi koymuş kadın.
Yok yok. Orada Fazıl Bey'le buluştu, ben eminim.
Ay anne saçmalama Allah aşkına bir sakin ol ya. Ya babam bu saatte işindedir gücündedir nerede olacak? Ara bak bu şüphe seni yiyip bitirir. Lütfen arar mısın canım için rahat etsin.
Kız doğruyu söylemez ki bana. Uyduracak kırk tane şey.
Ay.
Yok, ben Ali'yi arayacağım.
E ara.
Efendim?
Ali, merhaba oğlum, nasılsın?
İyiyim anne, sağ ol.
Ali, babanı aradım ama telefonunu açmadı çocuğum. Bir şey konuşacağım, yanında mı?
Ya babam Ortahisar'a gitti. Orada bir arsa varmış, ona bakacakmış. Yoldadır, duymamış olabilir. Bir şey mi oldu, bana söyle.
Yok yavrum yok. Ben onu arar bulurum. Tamam. Kız, kız adam Ortahisar'a gitmiş ya.
Yalan.
Kalk, kalk bir dakika duramam.
Ay, anne dur Allah aşkına telaş etme canım.
Kalk, kalk hadi.
Dur anne bir dakika bu dükkan anahtarı neredeydi dur.